Hazır mısınız? Aklınız başınızdan gidecek. Bugün inanamayacağınız 7 bilimsel gerçeği sayıyoruz. İlk olarak balın asla bozulmadığını biliyor muydunuz? Kilerinizdeki o kavanoz binlerce yıllık olabilir. İşte şok edici bir bilgi, muz bir meyvedir ama çilek değildir. Kim bilebilirdi ki, değil mi? Hiç gökyüzünün neden mavi olduğunu merak ettiniz mi? Bunun sebebi güneş ışığının atmosferimizle etkileşim şeklidir. Dördüncü gerçek, ahtapotların 3 kalbi vardır. Sevgi dolu olmakla ilgili bir şey olsa gerek. 5 numaraya geçiyoruz. Beyniniz bir ampulü çalıştıracak kadar elektrik üretir. Aydınlanın, dahiler. İnsanların eşsiz olduğunu mu düşünüyorsunuz? Tekrar düşünün. Muzlarla DNA'mızın %60'ını paylaşıyoruz. Bunu bir düşünün. Ve son olarak su aynı anda hem kaynayabilir hem de donabilir. Buna üçlü nokta denir. İşte böyle millet. Arkadaşlarınızı etkilemek için 7 akıl almaz gerçek. Daha fazla eğlenceli bilim için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.